Evet, eski tarihlerden kalma çömlek parçaları, testi ağızları. Burada da büyük bir testinin, büyük bir küp gibi bir şeyin buluntusu, kalıntısı var burada. Gördüğünüz gibi kiremitten, tuğladan, bir de delikli bir taş.
Yok, tuğla.
Tuğla, delikli bir tuğla.
Tuğlalar.
Evet. Bu da yine yöreye ait olmayan değişik bir taş. Bu civarda pek rastlanmayan bir taş. Yine kiremit çömlek parçaları gibi, testi parçaları gibi. Evet. Şu anda Kocain mağarasının yanındaki mağaradayız. Mağara enine doğru girintili ve yaşam izlerine rastlanmakta.